Bir e, artışı görebiliyoruz. Yaklaşık yüzde yetmiş bir oranında e, bir üfede artış var mobilya sektörü olarak baktığımızda. Bu da tabii doğal olarak e, sektörü çok olumsuz etkiliyor. Hem iç pazardaki e, daralmanın etkileriyle birlikte e, maliyet fiyatlarının artışı ve e, tüketiciye bunu olabildiğince yansıtmama çabamızdan kaynaklı olarak da e, üretici burada biraz daha zorlanır hale geldi. E, ama son iki senedir zaten bunu bu şartlarda yaşıyoruz. Yani geçtiğimiz yılda, önceki yılda e, her zaman mobilya sektöründe üfenin e, art, üfedeki artışımız TÜFE'ye göre çok daha düşük oldu. Bu dönemlerde biz elimizden geldiği kadar özellikle iç pazarın daralmaması için e, fiyatları çok artırmamaya çalıştık. Bunu e, ihracatla sübvanse etmeye çalıştık. Ama geçen yıl baktığımızda ihracat rakamlarında da e, belli düşüşleri gördük. Önceki yılın yaklaşık yüzde üç e, civarında e, daha düşük rakamlarla kapattık. E, o yüzden iki bin yirmi dört yılı içinde önümüzdeki döneme baktığımızda yine ortalama bu risklerin aynı şekilde devam ettiğini hem iç pazar için hem dış pazar için mobilya sektörü anlamında devam ettiğini görebiliyoruz.
Şimdi işçilik tarafında maliyetler sürdürülemez boyutlara geldi. Onu bütün sanayi sektörleri için aynı geçerli. E, ham madde tarafında nasıl gidiyor işler?
Yani şöyle, pandeminin iki bin yirminin ortalarından beri sürekli şekilde bizdeki maliyet artışı devam ediyor. E, önceki yıllarda, yani bu yıla göre baktığımız önceki yıllarda ham madde fiyatlarındaki fahiş artışlar sektörün önünde çok büyük engeldi. Bu dönemlerde biraz daha onu e, biraz daha dizginlesek de işçilikteki fiyat artışı yine onun yerini aldığı için ortalama dengede baktığımızda son üç dört senedir maalesef mobilya sektörü bu anlamda çok e, olumsuz etkilendi. Tabii.